Özelleştiriden e, tavan fonksiyonuna girdiğimiz zaman burada E A S kütüphanesini kullanıyoruz. Diğer bütün modüllerde olduğu gibi. Tavana tıkladığımız zaman tavan tasarımı, duvardayken duvar tasarımı, zemindeyken de platform tasarımı gibi e, seçeneklerimiz çıkıyor arkadaşlar. E, biz herhangi bir yüzeyde e, bütün üç yüzeyde de prensibimiz aynı olmak üzere çeşitli tasarımlar yapacağız. E, burada e, alanı e, seçip offsetlemek, işte hazır modüllerden oluşturmak vesaire gibi konuları üzerinden geçeceğiz. Diyelim ki buradaki tavanımızın e, dizaynını yapmak istiyoruz. Tavanıma çift tıkladım veya işte tıkladığım zaman tavan tasarımı çıkan ikona tıkladım. E, burada e, önce manuel olarak neler yapabiliyoruz onları irdeleyelim. Daha sonra hazır kütüphanelerden daha fazla nasıl faydalanabiliriz? Bunların prensibini öğrendikten sonra hazır kütüphanelerin düzenlenmesi biraz daha kolay olacaktır. E, burada şu anda tavanımıza plandan bakıyoruz. E, şunu söylemek istediğim bir şey var. Şurada oluşturmuş olduğum tavanı sileceğim. E, tavan modülüne girmeden önce alet kısmından ayarlarda mevcut kat planı yüksekliğimizi görüyoruz. Yani iki bin sekiz yüz milimetre kat planı yüksekliğimiz var. Fakat biz tavan modülüne girdiğimiz zaman e, tavanımıza çift tıklıyoruz ve otomatik olarak bir e, asma tavan yerleştiriyor sistemimiz. Yani e, oluşturulan asma tavan, tıkladığım yüzeyin e, mevcut gerçek tavanımıza olan mesafesi otuz santim, yüksekliğimiz de iki yüz elli santim oluyor. Yani burada bir e, asma tavan oluşturmuş oluyoruz. E, bunu dizayn etmek istediğimiz zaman mevcut alanımızı, bakın mesela burada bir offset komutumuz var. Buradaki offset komutundan diyelim ki yaklaşık bin kadar içeri alacağız. E, buradan da şu ekranı büyüterek e, tasarım içerisinde gezebiliriz. E, şu ayırdığımız alanın orta bölümünün e, ben standart sıfır yüksekliğine tekrardan çıkmasını istiyorum. Bakın ben orta bölümü sıfıra çıkardığım zaman yan taraflarım e, eskiden oluşturan asma tavan kotunda, yani otuz santim kotunda kalmış oldu tavana nazaran. E, bu şekilde alanları şişirip e, kaldırmamız mümkün. E, orta alanı seçtikten sonra biz diyelim ki şu bölümlere bir ışık bandı profili koymak istiyoruz. Işık bandı için hazırda bir ışık bandı seçeneğimiz var. E, buraya tıkladım, ışık bandına tıkladım. Bakın buraya bir hazırda bir ışık bandı oluşturdu. Onu bir deaktif edip aktif edeceğim. Buradaki farklılığı görebilmeniz açısından. Oluşturduk. Bizim oluşturduğumuz ölçünün dışına çıktı fark ettiyseniz. Fakat biz bunu içeri doğru da almamız mümkün. Şurada içeri doğru bir seçeneğimiz var. Yani toplam ışık bandı dahil uzunluğumuz bin oldu. Yani burada sekiz santimde normalde çıkardığı ışık profilini binimizin içinden yedi. Bakın burası dokuz yüz yirmi oldu. Fakat biz dışarı doğru da yükseltebilirdik. Şuradan da hemen kesit bölümüne bakabiliriz. Bakın burada da bir, hazırda bir ışık e, tüpü yerleştirilmiş olduğunu görüyoruz. E, Bu ışık bandını oluşturduktan sonra kesit düzenleme seçeneğine geldiğimiz vakit burada ışık bandı profilimizin e, işte diyelim ki şu seksen çıkmasında burası işte yüz yirmi çıksın. Buradaki bant yüksekliğimiz işte yüz elli olsun gibi düzenlemeleri yapabileceğimiz bir alan. Buradaki ışık tüpümüzü de e, işte render'da görünümüne nazaran hafif yükseltip veya alçaltmamız mümkün. Aynı şekilde buradaki malzeme bölümünde, pardon, bölüm kütüphanesi bölümünde e, dekoratif işte korniş, alç, e, yani dekor elemanlarını e, sürükle bırak yapacağız. Diyelim ki şu ürünü beğendik, bunu alıp sürüklüyorum. Bakın burada yerleştirilebilir bir alan çıkıyor zaten. Buradaki alanımıza yerleştirdim. Aynı şekilde şurada alt bölümde çıkan tarafı da yerleştirelim. Ben yerleştirdiğim anda bütün kesitimdeki elemanların otomatik olarak yerleştiğini görüyoruz. E, aynı şekilde diyelim ki şuradaki elemanımızı da köşe için beğendik. E, bu biraz büyük geldi ve aşağıdan da taştığını gördüm. Üzerine tıklıyorum. Şuradaki rasyolu e, kalınlaştırma şeyi var. İstersek bunu iptal edebiliriz veya bağlantısını tekrar açabiliriz. otuz beş santim değil de ben bunu tekrardan yüz elli santim ebatında istiyorum dedim ve köşede yüz elli pardon yüz elli milimetre ebatında bırakmış oldum. E, memnun kaldıktan sonra tamamlandı tuşuna basarak e, çıkıyorum. Şöyle geniş görelim. Bakın bu şekilde tavanımızı dizayn edebilmiş olduk. Tekrardan tavanıma çift tıkladığım zaman burada çeşitli düzenlemeleri yapabilirim. Yani çiz deyip buradan dairesel alıp e, tam buradan merkezden yaklaşık atıyorum seksen santimlik e, bir havuz, havuz değil de dairesel bir e, göbek oluşturalım. Buradaki e, bu yüzeyde oluşturduğum için bunun kotu bununla aynı oldu. Tekrardan üzerine tıklıyorum. Tavana olan mesafeyi üç yüz şeklinde dizayn ettiğim zaman bunun da aşağı doğru indiğini görürüm. Aynı prensipte ışık bandı oluşturabilir. Aynı prensipte kesit düzenlemeden kesitlerimizi dizayn edebilmemiz mümkün. Burada bir spot yerleşim komutumuz var. Ondan bahsedeceğim. Orta alanıma sağ tıkladım. Spot ışık kurulumu tuşuna bastım. Spot ışık kurulumuna geldiğim zaman şurada küçük kurulum tuşuna basıyorum. Buradan hangi kenar olduğunu seçmek, seçmemizi istiyor sistem. Ben bütün kenarlara spot yerleştirmek istediğimizi söylüyorum. Buradan da yerleştirmek istediğimiz spotun türünü seçeceğiz. Kutucuğa bastıktan sonra diyelim ki şu ışığı beğendik. Çift tıklıyorum. Bakın homojen bir şekilde buraya yerleştirmiş oldum. Daha doğrusu homojen bir şekilde değil. Standart bazı parametreler e, olarak yerleştirilmiş oldu. Bunlar şunu temsil eder. Kenara olan mesafe, yani bizim iç yüzeyimize olan mesafemiz otuz santim olarak gelmiş. Fakat biz burada bin e, bir şeyimiz vardı. E, offsetimiz vardı. bin artı işte sekiz santimde, şu an o sekiz santimi görmezden gelip beş yüz kadar olsun dediğim zaman buradaki alçıpanımızı e, merkezlemiş olduk. Spotların arasındaki mesafeler standartta bin milim olarak gelir. Buradaki bin milimi de ben e, Daha seyrek bir spot yerleşimi yapmak istersem atıyorum bin beş yüz milim yapabilirim veya daha böyle sık, e, yoğun bir spot ışığı istersem altı yüz milimle bire getiririm ve altmış santimde bir e, merkezden merkeze spotlarımızı yerleştirmiş oluruz. Şimdi e, şundan da bahsedelim. Mesela şu duvarımıza e, duvardaki çalışma prensibini aktarabilmek adına söylüyorum. Tavanda nasıl çalıştıysak duvarda da aynı şekilde çalışıyoruz. Yani ben buradaki duvarıma, diyelim ki burası bir ıslak hacim e, duvarı. Ben burada bir şampuanlık olarak bir niş yapmak istiyorum. Burada yaklaşık ölçülerle bir tane dikdörtgen çizdim. Şuradan da hemen takip edelim. Buradaki nişimi e, aslında benim duvarın içine gömebiliyor olmam lazım. Fakat buradaki bizim yap, yaptığımız prensip e, bu çizdiğimiz dikdörtgeni gömmek değil, dıştaki yüzeyi şişirmek üzerine kurulu. Yani ben dış tarafa tıklıyorum. Burada şişkinlik ibaresi var veya duvarın dışında, ikisi aynı komutlardır. E, gelip e, buradaki şişkinlik değerimi e, şampuanımın diyelim ki yaklaşık yirmi santim kalınlıkta olmasını istiyorsam iki yüz milim kadar mevcut duvarımı şişiriyorum. Yani şişireceğimiz bir duvar varsa daha önceden e, onu kat planı dizayn ederken yirmi santim ötede çizmek veya ne kadar kalınlaştıracaksak o kadar ötede çizmekte fayda olacak. Bu e, bir yüzeyde niş oluşturma prensibi bu şekilde. Şu duvara bakalım. Bu duvarıma çift tıkladım. E, AutoCAD ortamında az önce beklerken toplantıyı küçük bir şekil çizdim. Bakın mesela şöyle bir yıldızımsı bir şekil çizdik. Bunu alıp bu bir logo olabilir, başka bir yazı olabilir, başka bir yani amorf bir şekil olabilir. Ee, bu tarz şekilleri AutoCAD ortamında D X F olarak kaydettikten sonra sistemimizin içerisinde duvara otomatik olarak yüzey oluşturmak üzere yükleyebiliyoruz. Yani şöyle göstereyim. Ee, buradaki yüzeyime tıkladıktan sonra içeri aktar aktif oldu. İçeri aktarmayı seçtim. Az önce oluşturduğum benim şekil bir D X F dosyamı aldım. Bakın burada bir yıldız oluşturmuş oldum. Buradaki yıldızım şu anda duvarla hemyüz. Fakat ben işte bunda bir logo, diyelim şirketimizin logosu olsaydı bu. Bununla bir şişkinlik vermek istediğim zaman buradaki alana tıkladım. Üzerinde yaklaşık bir şişkinlik oluşturuyorum. Yani diyelim ki yüz elli milim kadar artsın bu. yüz elli milim kadar dışarıya çıkarmış oldum. Ve ben diyelim ki bunun arkasında bir gizli ışık eklemek istiyorum. Burada tekrardan ışık bandını kullanırım. Fakat aynı yukarıda bahsettiğim gibi ışık bandı mevcut hattımızın üzerine ilave usulüyle yaptı. Ben böyle olmasını istemiyorum. İçeriye doğru bir kalınlık vermesini istiyorum. Bakın şuradan da gördüğümüz gibi mevcut hattımızın içine doğru genişletmiş oldu. Burada da kesit düzenlemeden baktığımız zaman bakın burada dilersek bunu biraz daha tabii küçültmemiz mümkün. Yani yaklaşık şöyle atıyorum otuz milimler seviyesinde olsun. Hani e, ölçümüz kurtarmıyor olabilir. Bunu da alıp buradan manuel olarak editlememiz mümkün. Bunu da yaklaşık elliye çekeceğim ki ışığımız e, doğrudan şu yüzeye yansıyıp e, bizlere görünebilsin.
Ee, bunun dışında duvar çıtalama olarak da tabii ki e, kullanmamız mümkün. E, ama tabii ki ben sistem dolaplarından veya buradaki hazır modüllerden kullanmamızı daha çok e, tavsiye ederim. Ama e, prensip olarak gösterebilmek için yan duvarıma geldim. Şurada bir dikdörtgen oluşturdum. Buradan da takip edelim. Burada oluşturduğum yüzeyin üzerine tıkladım. Buradaki şişkinlik değerimi işte beş santim kadar çıkmasını istiyorum. elli milim olarak düzenledim. Burada bir çıkma yaratabildiğimi gördüm. Burada da aynı şekilde e, ürünümün üzerine tıkladığım zaman e, istersek e, şey yapabiliyoruz. E, pardon, burada bir ışıklandı fonksiyonu bu taraftan mı? Neyse, ışık kesitini birazdan göstereceğim. E, bunu bir duvar baffle'lama e, olarak gösterelim. E, dikdörtgenimiz üzerine tıkladık. Sağa tıklıyorum. Dizi fonksiyonumuz var. Dizi fonksiyonu yaptığım zaman şu haldeyken ben mouse'umu kliklersem bunları aralıksız bir şekilde yan yana kopyalamış olur. E, fakat ben burada, yani bu AutoCAD'deki array komutu gibi düşünebilirsiniz. Yaklaşık elli santim çıkardım. Kalınlığımı da buradan görüyorum kırk beş yapmışım. Yani kırk beş milim aralıklarla döşe dediğim zaman kırk beş yazıp enter yapıyorum ve e, mouse'un bulunduğu konumdan itibaren bunları yerleştirebilmiş oldum. Bu da duvar çıtalama yapmanın metotlarından bir tanesi. Şu duvarımıza gelelim. Bu duvarımıza da e, mesela e, ne gösterebiliriz? Burada e, diyelim ki ankastre bir merdiven sistemimiz olacak. E, prensip olarak gösteriyorum. Diyelim ki şu bizim bir basamağımız. Buradaki basamağımızı gelip duvar üzerinden bir şişkinlik vereceğim. Yaklaşık diyelim ki e, yüz yirmi milim kadar bir şişkinliğimiz olacak. Şuradan da takip edelim. Pardon, yüz yirmi değil bin iki yüz yapacaktım. bin iki yüz kadar şişirdim. bin iki yüz kadar şişirdikten sonra burada tekrardan kopyalama usulüyle de olabilir. Ee, veya işte bunu tekrardan AutoCAD olarak şablonlaştırmış olsaydık AutoCAD olarak da e, yerleştirmemiz mümkün olabilirdi. Tekrardan duvarlara kalınlık verebilirdik. E, buradaki sistemimiz de bu şekilde. Yani duvar yüzeyinde bir şişkinlik yaratabilmek adına da kullanmamız mümkün. Şurada yeni küçük bir duvar alanı daha yaratacağım. Küçük bir oda daha çizelim. Tekrardan tavan modülde geliyorum.
E O S kütüphanesindeyken burada hazır bazı e, design elementlerinin olduğunu görürüz. E, bunlardan faydalanabilmek için doğrudan e, yüzey alanlarımızı sürükle bırak yapabiliriz. Burada bakın bunlar duvar panelleri, duvar özelindeki itemler. Fakat biz buradan modelleme kütüphanesine geldiğimiz zaman tavan özelinde de çeşitli hazır tavan elemanlarının olduğunu görürüz. E, bunlardan da kolayca faydalanmak mümkün. Bir sırasıyla e, elemanları inceleyelim. Burada bakın standartta kullandığımız bir duvar çıtalama modülümüz var. Yani biz bunu duvara bıraktığımız zaman kendini bu duvara adapte edecek şekilde burada duvar çıtalama yapabilmiş oluruz. E, buradaki elemanlarımızın üzerine tıkladığımız zaman şöyle çeşitli parametrik değerler olduğunu görürüz. Yani otuz e, yani üç santimlik çıtalama yapılmış. Fakat ben bunu altmışlık çıtalama olarak revize etmek istiyorum. altmışlık yaptığım zaman e, yüksekliğinde iki bin sekiz yüz olacak şekilde buraya çıtalayabilmiş olurum. E, aynı şekilde bunların tekstürlerini, e, zeminin tekstürünü fark ettiyseniz burada iki farklı element var. Hem zemin var hem yüzey var. E, bunların da istediğimiz gibi değiştirmemiz mümkün. Buradaki dizilim e, şeklinde işte sol tarafa sıfırlayarak başla veya işte sağ tarafta sıfırlayarak bitir gibi çeşitli parametrelerin olduğu bir menüyü de görmemiz mümkün. E, serbest mod diye bir modu var. Ondan da hemen şurada bahsedelim. Serbest moda tıkladığım zaman elementimin üzerine tıklıyorum. Şurada bakın ortak diye bir seçenek var. Buradaki prensip şu. Şöyle kesitten birazcık bakmaya çalışacağım. Duvar çıtalarında dikiş dediği aslında bizim e, derz boşluk ve pah sistemi gibi düşünebiliriz. Ben burada tüm kenarları seç seçeneğine geldim. E, şu element üzerinden gidelim. Bakın şurada düz dikiş diye bir seçeneğimiz var. Bir de V dikiş diye bir seçeneğimiz var. Şurada biraz daha kesit gibi yaklaşmak istiyorum. Anlatabildim. Bakın şurada V dikişi seçtiğim için e, ikisinin arasındaki farkı şöyle göstereceğim. Bakın, düze basıyorum. Düz kalıyor. V dediğim zaman burada bir pahlama işlemi yapmaya başlıyor. Yani mesela şöyle bir on milim olarak gösterelim. Ön tarafta bir kırılım yaratıyor. Hani böyle bir dizayn düşüncemiz varsa pahlayabilmek de mümkün. O yüzden göstermek istedim. Aynı şekilde burada çeşitli hazır paneller var. Yani atıyorum şöyle bir duvar çıtalama yapacağımız zaman bunu doğrudan yerleştirebiliriz. Bu koyduğumuz duvara göre adapte olur arkadaşlar. Yani şu duvara yaparsak bakın yan tarafları genişletir. Bu duvara göre adapte olur. Veyahut işte burada daha farklı panel çeşitlerimiz var. Biraz daha geniş bir duvarda mesela şu diğer duvarımızı gösterelim. Şuradaki tavan şeylerimizi siliyorum. Diyelim ki ben buradaki bütün duvara şöyle bir yerleşim yapmak istiyorum.
Bütün duvara yapmadı. Bundan bir daha deneyeceğim. Bütün duvara geldi. Bazı elemanlar gelmeyebiliyor. Şu anda deniyorum. Evet. Bunları da alıp manuel olarak işte dizayn edebilmek, işte duvarın içine girdikten sonra buralarda e, düzenlemek vesaire mümkün. Bir de bu hazır e, modellerin tavan fonksiyonlarından bahsedeceğim. Modelleme kütüphanesine geliyorum. Diğer yan taraftaki odamıza geçiyorum. Bakın buradan bildiğimiz asma tavan, yani hiç offsetleme alanıyla uğraşmadan bir tavan oluşturabilmenin metodu aslında bu. E, buradaki tavanıma bıraktım. Dolaş dediğim zaman içeride bir havuz oluşturmuş ve bir tavan oluşturmuş. Veya mesela şu, şu türleri de hızlıdan beraber incelemiş olalım. Bu geniş tavanlarda aslında L şeklinde bir gömme aydınlatma e, yaratıyor. Daha hoş durabilir geniş bir tavanda. Şurada mevcutta beraber yaptığımız tavanı silelim. Şu alanı silelim. Bakın şöyle daha böyle nispeten minimal bir e, ışık yuvası oluşturabilmiş oluruz. Aynı şekilde bunların işte çift katmanları veya işte az önce bizim beraber yaptığımız gibi olan versiyonları da var. Bakın otomatik olarak şu gördüğümüz tavanı adapte etti. Şurada biraz daha hoş, enteresan e, tavan modellerimiz de mevcut. Bunları da mutlaka e, alıp e, sahnemize adapte edip kullanmamız mümkün. Veya işte bunları adapte ettik. İşte ama göbek rengini değiştirmek istiyorum. Buradaki materyali değiştirmek istiyorum. Burada mesela hazırda bakın bir menfez gelmiş. Kenarlarımız pahlı gelmiş gibi e, çeşitli konuları adapte edebiliriz. Yani şu pah konusundan da çok azıcık bahsedebilirim. Bakın şurada köşelerimiz pahlı olmuş. Yani biz şurada bir dikdörtgen oluşturduğumuz zaman e, şurada bir pah seçeneğimiz olacak. Şu dikdörtgeni seçtikten sonra pah seçeneğinden değil, yanlış söyledim. Şurada e, hangi kenarda bir pah oluşturmak istiyorsak, yeni versiyonda buraya geldi çünkü. Dikdörtgeni oluşturduk. Diyelim ki ben bütün kenarlarda e, bu pah işleminden istiyorum. Buraya bastığımız zaman e, bütün kenarların kırılım olduğunu gördük. Yani yaklaşık atıyorum işte biraz abartılı olsun beş yüz yaptığım zaman burada bakın bu tarzda bir sekizgen formunda bir şey oluşturabilmiş olduk. Yani ben buradan da tekrardan aşağı doğru düşürme e, işlemi yapmak istersem diyelim ki iki yüz elli kadar düşürdüm. Şuradan da takip edelim. Bu şekilde buraya düşürebilmiş oldum. Burada sistem aynı. Tekrardan ışık bandı oluştur, işte kesit düzenle vesaire üzerine ilerleyebiliriz. Yani bu kırılık kırıklı olmak zorunda değil, radyuslu da olabilir. Radyusunu da biz kendimiz değer verebiliriz gibi. Bunlar zannediyorum merkez noktaları. Bunları doğrudan e, kendimiz bu şekilde Değişik şekiller yapmak da mümkün. Ee, tavan özelinde anlatabileceğim biraz da duvar, diğer duvar panel kütüphanesinden birazcık bahsedelim. Şu duvarda devam edeceğim. Duvarımı siliyorum. Burada malzeme kütüphanesinde entegre duvar panelleri diye bir bölümümüz var. Yani bunlar e, bizde de şimdi Türkiye'de de ufak ufak popüler olmaya başladı. Hani bu honeycomb paneller vardır. E, hazır duvar panelleri. Aslında o prensipte üretilmiş. Yani hazır bizim aslında M D F lam malzemeler gibi de düşünebiliriz. İşte e, yüz yirmiye iki bin sekiz yüzlük bir panel. Ben bunu duvara bıraktığım zaman bu duvarı otomatik olarak panellerle döşemiş olurum. Bunlar da aynı şekilde işte ortak ayarları var. Yani ara derz boşluklarının e, işte burası pahlı mı derz gelsin? Mesela pahlı derzi seçtiğim zaman burada da şöyle bir on milim diyelim. Görebildik mi? Emin olamadım ben de. Tüm kenarları seçtim. Düz. Evet, böyle ufak bir oynama yapıyor. Yani e, derz boşluklarına göre bir dizayn yapabiliriz. E, geri kalan fonksiyonları da e, şey gibi çalışır. Hani karolaj modülünü irdelemiş olan arkadaşlarımız hakim olabilirler. Duvarımıza çift tıkladım. Buradaki panelimi aldım, buraya yerleştirdim. Çift tıklayıp yerleştirdiğim için bunu buraya yaymadı. Yaymasını istediğim zaman tıpkı şeydeki gibi F tuşuna bastığım zaman burayı komple yerleştirebilmiş olurum. Ee, bir de burada kılavuzu göster deyip işte panel ebatımıza göre atıyorum biz burada yüz yirmi iki bin sekiz yüz alıyorduk. Buradaki ızgaralarımızı e, bin iki yüze iki bin sekiz yüz yapacağım. Buraya yerleştirmiş olduğumuz bir paneli işte yaklaşık buradaki derze doğru getireceğim. Ee, buradan başka bir altmışlık bir panel gelmiş. Onu da böyle alalım. Şu ikisinin karışımını yapabilir miyim diye bakıyorum. Ya da şu ikisini seçip F yoluyla yayabiliyor muyuz? Bir şey denedim. Karolajda vardı. Ee, aynı, yani farklı bir şekilde rastgele dizilim yapılabiliyor mu? Ee, bu, bu fonksiyonda yapılamıyormuş. Ama dediğim gibi buradaki duvar panellerinden de e, direkt dizilim olarak faydalanmamız mümkün. Başka nelerden bahsedebiliriz? Onlara bakacağım. Şöyle e, standartta bir kesit düzenlemeden bahsedecektim. Az önce yarım kaldı. Diyelim ki şöyle bir alanımız var ve ben buna şişkinlik verdim. Buradaki şişkinliğim de yaklaşık işte iki yüz olsun.
Şöyle bir çıkıntımız var ve ben bu çıkıntının duvarla birleştiği tarafına gizli ışık koymak istiyorum. Burada kesit düzenlemeye giriyorum. Işık bandından bahsetmiyorum. Işık, yani manuel yapma yolundan bahsediyorum. Işık bandı koymadım. Ee, direkt gözümüzle görebildiğimiz bir ışık yerleştireceğim. Buradaki yine bölüm kütüphanesine geldim. Ee, malzeme de miydi? Heh, lamba tüpü buradaymış. Şuradaki lamba tüplerinden geldim. Bir tanesini şu köşeye doğru yerleştirdiğim zaman bakın burada e, burada yarattığımız dörtgeni çepeçevre bir ışık L E D ile dönebildiğimizi görürüz. Bir de standart kendimiz manuel bu poliüretan e, sektörde yapmış olduğumuz e, duvar çıtalamaları nasıl yapacağız? Ondan bahsedeyim. Az önce gösterdiğim usullerde de yapılabilir hazır dizaynlardan e, faydalanarak. Fakat diyelim ki biz kendimiz işte şöyle bir dikdörtgen yukarıda var, altta da şöyle bir dikdörtgenimiz var. Diyelim ki bunlardan e, ya, e, komple bir çıtalama yapmak istiyoruz. Buradaki usulümüz de şu: malzeme bir tane iki tane dikdörtgenimizi çizdik. Buradaki Ee, bakalım bizim poliüretan tarzı çıtalama hangisi e, olabilir? Şuradan şimdi uygun bir tane şey arıyorum. Çıtalama. Evet, mesela bunlar. Buradaki e, elemanımı geldim, içerisine bıraktım. Bakın burada çıtamızı döndüğünü görürüz. E, aynı şekilde istersem alt kısmına da bırakırım. E, alt kısmına da bıraktıktan sonra sağa tıklayıp bunları kopyalayıp istediğim herhangi bir yere kopyalamaya devam edebilirim. Veya e, dizi komutundan da faydalanabilirim. Atıyorum sağ tıkladım, dizi dedim. Bunları işte bin iki yüz milimde bir yerleştir gibi e, buradaki fonksiyonlardan da faydalanmamız mümkün. Zannediyorum tavan modülünde e, bayağı bir özellikten bahsettik. E, sorularınız varsa sorularınızı alalım arkadaşlar. Tavan modülü özetle aslında temelde bu. Yani biraz da zemin tasarımında da hani neler yapabildiğinden bahsedeyim. Ee, yani dediğim gibi prensip aynı. Ee, şurayı birazcık büyütelim. Diyelim ki şurada böyle bir dikdörtgen bir alan oluşturduk. Bunun yerden olan şişkinliğini ayarlıyorum. Yaklaşık atıyorum bin beş yüz kadar yükselsin.
Şu şekilde e, sistemimizi yükseltebilmiş olduk. Buradaki e, işte düzenlemelerde aynı şekilde e, istediğimiz gibi yapabiliyoruz. Hani böyle e, dolap modülüyle veya işte serbest modellemeyle uğraşmadan hazır bu tarzda bir şey yapmak istediğimiz zaman da yapmamız mümkün. Şöyle bir kütüphanede gezeyim. Atladığımız bir konu var mıdır? AutoCAD'den içeri aktarmayı da gösterdik. Dediğim gibi burada mesela AutoCAD'de içeri aktarırken işte logo aktarabiliyoruz ama bazen polyline ve mesh sayılarına takılabiliyor. O yüzden atıyorum komple işte kalabalık bir yazı vardır. Onu atamadıysak e, harf harf atmayı veya kelime kelime atmayı veya işte şekilleri de parçalayarak atıp e, yüzeyde birleştirmeyi deneyebiliriz. Bunun dışında dediğim gibi sorularımız varsa sorularınızı alayım. E, yoksa bugünlük bu kadar diyebiliriz. O zaman sorularımızın olmadığını düşünüyorum. Eğer ki olursa daha sonradan da aklımıza gelirse mutlaka bizlerle size ulaştığımız WhatsApp numarasından, web sitemiz üzerindeki canlı chat bölümünden doğrudan ulaşabilirsiniz. İşte tavan modülü üzerinde olmak zorunda değil. Bütün Drawea hakkındaki bütün sorularınızı seve seve hızlı bir şekilde elimizden geldiğince cevaplamaya çalışıyoruz. Değerli vaktinizi ayırdığınız için teşekkür ederim. İyi çalışmalar. İyi hafta sonları.